It's running.
Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlere motor değişiminden bahsedeceğim. Yani diğer adıyla swap. Aracınızın üstündeki motoru değiştirmeyi düşünüyorsanız bir de diğer taraftan maliyetleri de düşünmek gerekiyor. Çünkü motor değiştirme olayı sadece üstündeki bir aksesuardan, yani motoru değiştirmekten ibaret değil. Aracı baştan yaratmaktan ibaret. Çünkü siz fabrikaya götürüyorsunuz ve istediğiniz gibi arayı, arabayı yaratmaktan ibaret gibi düşünün. Çünkü siz nasıl isterseniz o arabayı o şekilde güçlendiriyor, o şekilde şekillendiriyorsunuz. Çünkü arabayı değiştirme olayı biraz zahmetli ve biraz da fazlasıyla maliyetli günümüz şartlarında. Genelde zevk için yapan insanlar bu maliyetleri az çok tahmin edebiliyor ama bir de diğer kısım var. Yani şu kısım, genelde mesela benden motor istiyorlar. Diyorlar ki abi bende bir altı motor var. Motorum bozuldu. Ben bu motoru değiştirmek istiyorum. Ya değiştirmişken iki bin motor takayım. Veya iki bin motorum var, iki buçukluk takayım vesaire vesaire. Bu tarz şeyler, düşüncelere kapılıyorlar ama bu söylediğiniz kadar basit değil. Çünkü siz motor değiştirmek istediğiniz zaman aracın üstteki motoru, şanzımanı, elektrik tesisatı, diferansiyel, akis ve motor kulağı, yani arabayı tamamen baştan yaratıyorsunuz. Ve bu saydıklarım arabadan arabaya değişir ve arabadan arabaya bu içindeki malzemeler değişecek, malzemeler artabilir, azalabilir. Çünkü bazı arabalarda mesela motorlar uyum sağlayabiliyor. Çok fazla değişim yapmanıza gerek kalmıyor ama bazılarında ise arabayı dediğim gibi tamamen baştan yaratıyorsunuz. Sadece bir kupa düşünün. O kupayı tamamen istediğiniz gibi motoru oynuyorsunuz, güçlendiriyorsunuz. Öyle fabrikadan çıkmış gibi yani. O yüzden ve şöyle de bir şey var. Eğer arabayı swaplarsanız, yani motoru üstündeki değiştirirseniz yapmanız gereken şöyle bir şey de olabilir. Araç güçleniyor, motor güçleniyor, fren sistemi de yetersiz kalabilir. Süspansiyonlar, lastikler, bunlar da içinde olabilir bakın. Dediğim gibi arabadan araba değişir tabii ki de bunlar. Ama eğer swap işine, yani motor değiştirme olayına girmek istiyorsanız bir araba kadar motorda masraf yapabilirsiniz. Arabaya ne kadar masraf yaptıktan sonra, arabayı alırken ne kadar para verdiyseniz bir o kadar da swap'a para verirsiniz. Benim fikrim, eğer sadece motorunuz bozulduysa üzerinden çıkan motoru değiştirin. Yani bir altı çıktıysa bir altı takın. Ama aksi takdirde gerçekten yetersiz kalıyorsa motor aracınıza tamamen motoru değiştirebilirsiniz. Ama bu saydığım şeyleri de göz önünde bulundurarak yapmanızı tavsiye ederim.
Ve ayrı yan, ayrı taraftan şöyle de bir şey var. Tamircisi bulması da sıkıntı. Bu swap işlemini her tamirci yapmaz. Her tamirci yapmak istemez. Çünkü bu swap işlemini yapmak için belli bir zamana ihtiyaç var. Yani tamamen sizin arabanızla uğraşacak. Diğer arabalarla uğraşmayacak. O yüzden böyle bir tamirci bulmanız biraz zor olabilir. Biraz zahmetli olabilir ve her tamirci bunu yapmayabilir. Bunu da göz önünde bulundurmak gerekiyor. Dediğim gibi zevk için yapıyorsanız ayrı bir şey. Bunun için yapan ayrı, yani daha doğrusu bu swap işini yapan ayrı tamirciler var. Adam sadece swap işiyle uğraşıyor. Tabii her arabayı yapmıyorlar. Ba- belli bayiler var veya belli arabalar var. Sadece onu yapıyor. O yüzden sizin arabanızı yapan, swap işini yapan tamirci bulursanız yapabilirsiniz. Ama diğer türlü bu da ayrı bir dert. Maliyeti ayrı bir dert. O yüzden aracınız üstündeki eğer bozulduysa daha doğrusu motorunuz, aracınızın üzerinde ne varsa onu takmanızı tavsiye ederim. Diğer türlü e, zevk için yapıyorsanız onun zevki de ayrı tabii ki de. O arabanın gidişi, yani her şeyi farklı oluyor. Ona bir şey diyemem. Ben de yapmayı düşünüyorum açıkçası. Yapacağım da Allah nasip ederse. O yüzden bu swap işinde de mesela bu yorum, e, bu videonun altına da yorum yapabilirsiniz. Swap işiyle ilgilenen arkadaşlar, yapan arkadaşlar, yaptırmak isteyen veya bu swap konusunda bilgi sahibi olan arkadaşlar da varsa videonun altına yorum yapabilirler. Hadi şimdi gelin hep birlikte motoru değiştirdiğiniz zaman neleri değiştirmeniz gerekiyor, ne yapmanız gerekiyor detaylı inceleyelim. Evet, burada R on altı B bir Honda motorumuz var. Yani siz motoru değiştirmek istediğiniz zaman bakın bu şekilde motorun olması lazım. Yani full dolu olacak. Ayrıyetten bunun elektrik tesisatı olacak. Kusura bakmayın, dışarıda biraz yağmur yağıyor. Sesim net gelmeyebilir. Komple bu şekilde bak, şanzımanı, motoru, motorun bütün aksesuarları üstünde olması gerekiyor. Aksi takdirde e, motoru swap yapamazsınız. Yani motoru değiştiremezsiniz. Motor bu şekilde tamamen dolu olacak ki siz motoru değiştirebilirsiniz, swap yapabilirsiniz. Motoru gösterin. Motor bu şekilde tamamen dolu olması gerekiyor. Bakın. Şarj dinamosu, ondan sonra pompası, marş dinamosu, enjeksiyonları, enjektörleri, şanzımanı, yani araca ait her şey. Bu şekilde full dolu olacak ki siz o araca istediğiniz gibi motor takabilirsiniz. Aksi takdirde olamaz. Yani şu motor kulaklarına kadar üstünde olması lazım. Çünkü motor kulakları da uymayabilir aracınıza. Onları da özel ayarlayacak tamircileriniz. Ve bu arada motorun da güzelliğini görüyorsunuz. Bakın.
Bu videoların devamı için bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Instagram, TikTok dışında artık YouTube'da da varız. YouTube'da ama genelde bilgilendirme videoları çekmeye çalışacağım. Elimden geldiği kadar Soma'daki esnaf arkadaşlarımızla birlikte bilgilendirme videoları çekeceğim. Aracın herhangi sıkıntısı varsa nasıl çözüm üretilir, onlarla alakalı videolar çekeceğim. YouTube kanalımızı da abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.